En az dört kişinin konaklayabildiği Shantigo karavanlar Bodrum'da Ortakent AdressAuto'da düzenlenen etkinlikle tanıtıldı. Pandeminin ardından tatil alışkanlıklarının değişmesiyle birlikte yaygınlaşan karavanlar günümüzde artık yaşam alanı olarak da kullanılmaya başlandı. Son dönemlerde üretilen karavanlar artık yılın on iki ayı yaşanabilecek şekilde tasarlanıyor. Türkiye'de seri üretime geçen ilk karavan firması olan Shantigo, Black Exclusive ve Luxury paket karavanlarını Ortakent AdressAuto önünde tanıttı. İçerisinde on iki ay yaşam için gereken tüm imkanları barındıran karavanlardaki ekipmanlar tablet yardımıyla kontrol edilebiliyor. dört kişinin rahatça yaşayabildiği karavanların fiyatı iki milyon beş yüz doksan bin liradan başlıyor. Karavan B sınıfı ehliyetiyle de kullanılabiliyor. Shantigo karavan uzmanı Fatih Diken, karavanlar hakkında Kent Haber'e bilgiler aktardı. S G dördün iki farklı versiyonunu Bodrum'da tanıttıklarını anlatan Diken, şunları dile getirdi.
Bizler seri üretim yapıyoruz Shantigo olarak. Aracı kullanıcı kendisi getirebilir, karavan dönüşecek aracı ya da bizden talep edebilir. Bizden talep ettiği takdirde sıfır kilometre araçlar üzerine inşa ediyoruz. Burada gördüğümüz araçların ikisi de S G dört modeli. S G dördün farklı konfigürasyonlarında bugün bu Bodrum'dayız. Bu araçlar şey iki bin yirmi bir model. Ama dediğim gibi normalde ağırlıklı olarak talep sıfır kilometre aracın üzerine yapılması. Bu araçları kullanmak için ekstra bir ehliyete ya da ehliyet güncellemesine gerek yok. B sınıfı ehliyetlerle rahat rahat kullanılabiliyor. Manuel ve otomatik şanzımanda yine seçenekler mevcut. Kullanıcılar burada dilediği gibi bir araç sürüş keyfine sahip olabiliyor. Bu karavanlar bize ne gibi imkanlar sunuyor? Şimdi karavan Türkiye'de birçok şeyle karşılaştırılıyor. Bugün karavan otel seyahatiyle karşılaştırılıyor, çekme karavanla karşılaştırılıyor, yazlıkla ya da hatta e, evle karşılaştırılıyor. Tam zamanlı karavanda yaşayan müşterimiz var bizim şu anda. Bizim bu karavanda sahip olduğumuz imkanlar bizi dışarıda hiçbir şekilde ilave bir şeye muhtaç bırakmayacak şekilde dizayn edildi. Elektriği, suyu, tuvalet ve banyo alanı, her şeye hitap edebilecek bir mutfak alanı, oturma grubu ve yatak odası gibi burada ihtiyacımız olacak her şey mevcut. Siz bu karavanla herhangi bir karavan parkına da mahkum değilsiniz. Ya da bir eve de gitmeme şeyiniz olabilir. Yani siz isterseniz uzun yıllar bunun içinde yaşayabilirsiniz. Tam zamanlı olarak bunun içinde yaşayabilirsiniz. O yaptığınız konfigürasyona göre değişiyor. S G dört ve S G beşte siz bu konfigürasyonu yapabiliyorsunuz. Minimum dört kişi konaklayabilir. Yani e, yatak kapasitesini arttırmadığı takdirde dört kişiye kadar konaklayabilir. İsterseniz beş kişilik yatak kapasitesini de burada sağlayabiliyorsunuz her iki model içinde. E, Türkiye'de karavan kültürü şu an var denilemez. Pandemiyle beraber biz karavanlardan bahsetmeye başladık. İşte depremden sonra biraz daha ilgi artmaya başladı maalesef. Bir acil durum cihazı da olduğu için bir yandan. Şu an ilgi çok yoğun. İnsanların hayatına çok hızlı entegre oldu. Hepimizin hayatına çok hızlı entegre oldu. Bugün herkes çok kısa günlük gezilerinde bile ya bir karavana rastlıyor ya bir karavan satışı yapan noktalara rastlıyor ve artık herkesin hayalleri arasında ya da ihtiyaç listesi arasında karavanın bir şekilde üst sıralarda ya da alt sıralarda muhakkak bir yeri var. Burada tercihler kişiden kişiye göre değişebiliyor ama şu an özellikle iki bin yirmi üç başıyla diyebilirim, iki bin yirmi iki sonu yirmi üç başı gibi gerçekten enteresan bir talep var şu an. Çok yoğun bir talep var. Fiyatlar burada değişiyor. Yaptığımız konfigürasyonlara göre aracı Shantigo'dan mı talep edeceksiniz, kendiniz mi getireceksiniz, ee, o opsiyonlarda ne ekleyeceğiz, ne çıkaracağız, bunlara göre esneklik gösterebiliyor ama şöyle söyleyebilirim. Bugün sıfır kilometre binek bir araçtan çok da farklı sayılmaz aslında fiyatlar. Karavanın anahtar teslim liste fiyatları. Bu içinde bulunduğumuz araç iki bin yirmi bir model bir e, Shantigo S G dördün e, bayağı opsiyonlu bir versiyonu. Kliması, fırını, televizyonu, işte arkada oturma grubuna dönüşebilen bir yatağı var. Bu araç şu anda iki milyon sekiz yüz doksan bin T L. Yandaki aracımız da yine S G dördün e, manuel şanzımanlı bir versiyonu. Birkaç opsiyonu bu içinde bulunduğumuz araca göre biraz daha düşük. Oradaki fiyatımız da iki milyon beş yüz doksan bin T L.